Valilik Makamı Çelengi. Garnizon Komutanlığı Çelengi. Büyükşehir Belediye Başkanlığı Çelengi. Aydın Şehit Aileleri ve Gaziler Dayanışma Derneği Başkanlığı Çelengi. Aydın Şehit Aileleri ve Malul Gaziler Yardımlaşma Derneği Başkanlığı Çelengi.
Bugün burada milletimizin onurunu yücelten, tarih boyunca nesillerden nesillere taşınan en büyük mertebelerden biri olan gaziliği anmak için toplandık. Değerli misafirler, Türkiye Cumhuriyeti de bir gazi eseridir. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e gazilik ünvanı veren Türkiye Büyük Millet Meclisi gazi bir meclistir. Şehitlerimizin hatırası, gazilerimizin onuru bizlere daima ışık olacaktır.